Selamun Aleyküm sevgili hocalarım, kıymetli dostlar. İslam İbadet ve Esasları 13. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimiz aynı zamanda ibadet esaslarının son dersi arkadaşlar. Bu videoda kurban ve adak konusunu, hemen arkasında da ara vermeden yemin kefaretleri konusunu konuşacağız. Yemin ve kefaretleri çok vaktimizi almadığı için bu videonun sonuna ekleyeceğim. Ve bu şekilde bizler İslam ibadet ve esasları konusunu da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Yani İslam hukukuyla birlikte arkadaşlar yaklaşık olarak toplamda 34 video olması lazım. 34 video ile bu dersi bitirmeye çalıştık. Tabi burada her şeyi işledik demiyorum. Mesela bu dersin fıkıh kapsamında günümüz fıkıh problemleri diye bir ders daha var. Aslında buna da değinmek gerekiyor. Yalnız biz şimdilik bunu burada bırakıyoruz. Günümüz fıkıh problemlerine girmeyeceğiz. Diğer dersleri bitireceğiz. Yani diğer konu anlatımlarını, işte hadis, tefsir tarihi ve usulü gibi derslerimiz var bitirmemiz gereken. Bunları bitirdikten sonra hızlıca benim tahminim Ağustos'un ortasına kadar bu kalan dersleri bitirdikten sonra tamamlayıcı eksiklerimizi tamamlayıcı çalışmaları daha sonra yapacağım. Yine kafamda tasarladığım bir çalışma daha var. Genel tekrar bağlamında ÖABT ve DHBT'den çıkan soruların içindeki kavramları özellikle genel tekrar bağlamında işlemeyi düşünüyorum. Şimdilik biz İslam ibadet ve esaslarını bu şekilde bitirelim. Kurban, adak ve kefaret, yemin kefaretleri konusunu konuşarak İslam ibadet ve esaslarını bitirmiş olacağız. Bir sonraki dersimiz inşallah hadis olacak. Hadisten sonra tefsir tarihi ve usulü bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi kurban ve adak konusunda arkadaşlar yine sizi çok yoracak bir mesele değil. Birçok konuyu biliyorsunuz. Bazı noktaları hatırlatmakta fayda vardır. Şimdi Hanefiler arkadaşlar hükmünü vacip olarak tespit etmişlerdir kurbanın. Kurban ibadeti ile yükümlü olmak için 5 şart vardır. Nedir bunlar? Müslüman olmak birinci şart, her zaman olduğu gibi. Hür olmak arkadaşlar. Aklı yerinde, yani akıl baliğ olmak gerekiyor. Mukim olmak yine kurbanda kurbanın şartlarından bir tanesidir. Yani seferi yolcu olmamak gerekiyor. Dinen zengin sayılacak ölçüde bir mali güce sahip olmak gerekiyor.
Evet, bunu söyledikten sonra arkadaşlar kurbanlık hayvanlar konusunda bazı şeyleri konuşalım. Arkadaşlar kurban ibadetinin geçerli olabilmesi için hayvanlarda türüne ve yaşına göre arkadaşlar türüne göre türünün getirdiği yaş, nitelik ve benzeri özellikler vardır. Bunlar kurbanın sıhhat şartları kısmına girer. Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar ibadete konu olan bu hayvanlara Behimetül En'am ismi verilir. Ve kurbanlık hayvanlar dediğimiz zaman davar kısmı yani koyun ve keçi kısmında arkadaşlar kurban olarak kesilebilmesi için en az bir yaşını tamamlamış, 2 yaşına girmiş olması gerekiyor. 2. yaşında olması gerekiyor. Fakihler burada koyun için bir istisna var diyorlar. Yani 6 aylık da olsa semizlik, gösterişli olan yani dolgun olan bir koyun da kurban edilebileceği hükmüne varmışlardır. Ancak bir yaşından küçük keçilerin kurban olarak kesimi caiz değildir arkadaşlar. Geldik sığır ve mandaya. Sığır ve mandada da normalde arkadaşlar sığır ve manda için 2 yaşını tamamlamış olmak gerekir. Genel kural budur. Tabii biz burada Hanefilere göre daha çok ders işliyoruz. Malikiler arkadaşlar sığır ve manda için der ki 3 yaşını tamamlayıp 4'e girmesi şarttır derler. Malikiler burada ayrı düşünürler. Peki bir diğer hayvan neydi? Deve. Deve için de arkadaşlar en azından 5 yaşını doldurmuş 6 yaşına girmiş olması gerekiyor. Ve daha küçüklerden iri ve semiz de olsa kurban kesilmez arkadaşlar. Burada sadece istisnai durum koyunlar için söz konusudur. Şimdi kurban olmaya engel kusurlara bakalım. Bir veya iki gözü körse hayvanın, kulağının veya kuyruğunun tamamı ya da yarıdan çoğu kopmuş ise, kulakları ve kuyruğu doğuştan bulunmayan, dili kesilmiş, dişlerinin tamamı ve çoğu dökülmüş arkadaşlar. Boynuzlarından birisi veya ikisi kökünden kırılmış, meme uçları kopmuş veya bir hastalıktan dolayı sütü kurumuş ise arkadaşlar, kesim yerine gidemeyecek ölçüde topal olan, kötürüm derecesinde hasta ve zayıf ve düşkün olan hayvanlar kurban edilemez. Ancak arkadaşlar şaşı, uyuz, deli, aksak, kulaklarının delinmiş, enine yarılmış, uçlarından kesilmiş olması, doğuştan boynuzsuz veya boynuzun biraz kırık olması, cinsel organın bulunmaması veya iğdiş edilmesi kurban edilmesine engel teşkil etmiyor.
Ve arkadaşlar kurban olmaya engel olan kusurlu bir hayvan satın alan birisi ne yapması gerekiyor? Bu kusur eğer ki hayvanı satın aldıktan sonra meydana gelir veya önceden mevcut olan kusur sonradan fark edilirse sahibi zengin ise yeniden bir kurban alıp onu keser arkadaşlar. Kurbanı kesme vakti arkadaşlar yine bildiğiniz bir konu. Kurban kesme zamanı Kurban Bayramı'nın Eyyam-ı Nahr adı verilir buna. Bu günler arkadaşlar ilk 3 gündür. Bu da Zilhicce ayının 10, 11 ve 12. günlerine denk gelir. Kurban bu günlerde bayram namazının kılınmasından 3. gün akşamına kadarki süre zarfında kesilebilir. Şafii mezhebine ve bazı fakihlere göre bu süre bayramın 4. günün akşamına kadar da sürebilir arkadaşlar. Bayram namazının kılınmayan bir yerdeyseniz kurban sabah vaktinde, yani sabah namazı vaktinden itibaren kesilebilir arkadaşlar. Peki kurbanın çeşitlerinden bahsedelim. Çoğunu da zaten duyduk çeşitli yollarla. Adak nezir kurbanı dediğimiz kurban arkadaşlar sırf Allah rızası için mutlak olarak adanan veya bir şeyin olmasına ya da olmamasına bağlanarak adanan kurbandır. Allah rızası için bir kurban keseceğim şeklindeki kurbanlara mutlak adak ya da mutlak kurban adağı denir. Bu ne olur arkadaşlar? O anda vacip olur. Mutlak olmasının sebebi arkadaşlar <clears throat> burada vakit tayin edilmemiştir. Kesinlikle yapacağım ama şu vakitte yapacağım denilmediği için burada mutlak kurban adanmıştır. Yine burada herhangi bir şart yoktur arkadaşlar. Herhangi bir şarta bağlanmadığı için her halükarda kişi ne yapacaktır? Kurbanı kesecektir. Bundan dolayı mutlak ismini almıştır. Bununla birlikte istenildiği zaman kesilebilir bu kurban. Hastalıktan kurtulursam, sınıfta kalmazsam kurban keseceğim muallak adak olur. Yani bu işin olup olmayacağı belli değildir. Ancak şartın gerçekleşmesi halinde bu iş vacip olur. Yani birincide mutlak kurbanda her halükarda o andan sonra kurban vacip olur. İkincisinde arkadaşlar belli bir şart belirlenmiştir ve belli bir zamana dahil edilmiştir. Burada arkadaşlar artık o ne zaman gerçekleşir bu belli olmadığı için gerçekleştiği zaman. Burada o anda söylendiği anda vacip olur ama kişi bunu istediği zaman kesebilir.
Dolayısıyla şarttan önce kesilen kurban ile adak yerine gelmiş sayılmaz. Yeniden kesilmelidir arkadaşlar. Yine adak kurbanı bütünüyle fakirlere dağıtılır. Bunu daha önceki derslerde de tekrar ettik. Yani usul ve furuya verilmez. Babaya, dedeye, evlada, toruna yedirilmez arkadaşlar. Eğer yiyecek olurlarsa bedelini tasadduk ederler. Ne kadar yemişlerse o kadar para sadaka olarak birilerine verirler. Peki. Kurban çeşitlerine devam ediyoruz. Akika kurbanını biliyorsunuz. Çok yabancı olduğunuz bir mesele değil. Çocuğun doğumundan sonra bunu lütfeden Allah'a şükür nişanesi olarak kesilen kurbandır. Akika kelimesi Arapçada yeni doğan çocuğun başındaki saçı ifade için kullanılır. Kurban kesildiği gün doğumla birlikte gelen bu ilk saçlarda tıraş edildiği için söz konusu kurbana aynı isim verilmiştir. Akika kurbanı Hanefilere göre mübah ve mendup veya mendup, diğer mezheplere göre sünnettir arkadaşlar. Nesike kurbanı ile akika aynı şeydir arkadaşlar. Hazreti Peygamber akika yerine nesike ismini de kullanmıştır. Bunu tercih etmiştir. Hediye kurbanını hacda çok konuştuk. Hac ibadetiyle ilgili kurbanların genel adıdır. Kutlama veya şükür kurbanı önemli ya da sevilen bir kimseyi karşılamak, temel atmak, açılış yapmak, başarıyı kutlamak, alınan ev ya da arabanın hayrına umarak benzeri amaçlarla kesilen kurbanlardır. Bundan herkes yiyebilir arkadaşlar. Yani adak kurbanı gibi değildir. Kurbanı konuştuktan sonra yeminler kısmında bazı şeyleri konuşalım arkadaşlar. Yeminle ilgili değineceğimiz yerler, sadece buraları ben önemli görüyorum. Yeminin çeşitleri ve hükümlerine bakacağız. Şimdi birincisi ne arkadaşlar? Yemini lağv dediğimiz yanlışlıkla yapılan yemindir. Burada arkadaşlar doğru olduğu zannıyla veya hiç farkında olmadan yanlışlıkla yapılan yemindir. Ya da ağız alışkanlığıyla yapılan yemindir. Ya da boş ve hatalı olup kandırma kastı bulunmadığı için böyle yeminlere lağv yemini denmiştir arkadaşlar. Ve bu yeminde arkadaşlar kötü bir niyet olmadığı için burada bir kefaret, bir sorumluluk gerekmez. Yani lağv yemininin kefareti yoktur. Nitekim Maide suresi 89. ayette kasıtsız olarak ağzınızdan çıkıveren lağv yeminlerinizden dolayı Allah sizi sorumlu tutmaz. Maide suresi 89. ayet. Yalan yemin, yani yemini gamus. Burada da kişi kasti olarak bile bile yalan söyler. Yani kasten farkında olarak yapılan yemindir.
Mesela borcunu ödemediğini apaçık farkında ve biliyor. Buna rağmen vallahi ödedim. Hırsızlık yapan birisinin vallahi ben çalmadım demesi böyledir. Hanefilere göre bunun bir kefareti yoktur arkadaşlar. Yani böyle bir yeminin kefareti yoktur. Çünkü onu herhangi bir dünyevi bedel ya da ceza karşılayamaz. Şafiler ise bunun yanına kar kalmaması için gamus yemininde kefaretin söz konusu olacağına hükmetmişlerdir. Asıl kastedilen, yani kefaret gerektirilen yemin budur. Şu an konuşacağımız yemin, yani vaat yemini. Yemini münakide yeminidir. Burada da kişi şunu yapacağım, bunu yapacağım, yani vaatleşme üzerinedir arkadaşlar. Yemin denildiği zaman asıl kastedilen ve yukarıda geçen terim tanımına en uygun olan çeşidi budur. Mesela arkadaşlar, vallahi borcumu yarın ödeyeceğim. Vallahi bu eve bir daha ayak basmayacağım. Bundan sonra onunla konuşursam karım benden boş olsun gibi yeminler münakit sayılır. Münakit yemin kendi içinde üç kısma ayrılıyor arkadaşlar. Mutlak yemin herhangi bir vakitle kayıtlı olmayan yemindir. Söz gelimi arkadaşlar, vallahi borcumu ödeyeceğim. Bu evi senden başkasına satmayacağım. Seninle evlenmeyeceğim gibi yeminler belirli bir vakit tespiti yapılmadığı için mutlak yemin sayılır. Mutlaka bunu yapacağım demek yani. Muvakkat yeminde ise bir vakit kaydıyla yapılan yemindir. Mesela vallahi borcumu bugün ödeyeceğim. Bu evi ay sonuna kadar senden başkasına satmayacağım. Bu yıl içinde seninle evleneceğim gibi yeminler belli bir vakte bağlandığı için muvakkat sayılır. Fevr yemin ise bir konuşmaya veya davranışa o anda cevap olmak üzere yapılan anlık yemindir. Söz gelimi bir yemeğe davet edilen bir kişinin o anda vallahi yemem demesi ile sokağa çıkmak üzere olan bir kadına kocasının eğer sokağa çıkarsan boşsun demesi bu çeşit yeminlerdendir. Not. Arkadaşlar, münakit yeminle ilgili dedik ki kefaret söz konusu ya. Burada bir istisna var. Eğer ki yeminin konusu dini değerlere ve hükümlere aykırılık teşkil ediyorsa bu yemin yerine getirilmez arkadaşlar. Ve bununla birlikte kefareti ödenir. Yemine sadık kalınmaz, aksine terk edilir, ardından kefaret ödenir. Mesela borcunu ödememeye, babasıyla konuşmamaya, oruç tutmamaya, falancayı öldürmeye dair yeminler böyledir. Bunlara sadık kalınmaz. Aksine borç ödenir, babayla konuşulur, oruç tutulur, cinayetten kesinlikle vazgeçilir ve ardından da kefaret yerine getirilir. Peki kefaretimiz ne? Yeminin kefareti.
Yukarıdaki bilgilerden hatırlanacağı üzere kendisine sadık kalınmayan münakit yemin kefaret sorumluluğu doğurur. Yani kefaret sorumluluğu doğuran yemin münakit yemindir. Bu konuda Allah şöyle buyurmaktadır arkadaşlar. Maide suresi 89. ayet. Kasıtsız olarak ağzınızdan çıkıveren lağv yeminlerinizden dolayı Allah sizi sorumlu tutmaz. Fakat o bilinçli olarak yaptığınız münakit yeminlerden sizi sorumlu tutar. Bunun kefareti kendi aile fertlerine yedirdiğinizin ortalamasından 10 fakiri doyurmanız veya onları giydirmeniz yahut bir köleyi hürriyetine kavuşturmanızdır. Bunları bulamayan kimse 3 gün oruç tutar. İşte yeminlerinizin kefareti budur. Yemin ettiğiniz zaman yeminlerinizi tutun. Maide suresi 89. ayet. Burada Hanefiler arkadaşlar diğer mezheplerin aksine bu kefaret orucunun peş peşe olmasını şart koşarlar. Yani ardı sıra peşi sıra tutulması gerektiğini ileri sürerler. Ki kefaret yeminlerin çoğu bu aslında bu şekildedir. Ardı sıra tutulur geneli. Hepsi için demeyelim de geneli için böyledir arkadaşlar. Evet, İslam ibadet ve esaslarını bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Umarım çalışmalarınızda faydalı olur. Bizler bu şekilde öncelikle de detaylı bir şekilde konuları işlemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Konularımız bittikten sonra tamamlayıcı çalışmalar yapacağız. Sorular çözeceğiz. Anahtar kavramlar üzerinde duracağız. Biraz daha zihninizde kalacak tekrarlar yaparak çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalınız.